Hiç mi bir şey duymadım bu herif hakkında arkadaş? Allah Allah ya. Vallahi ben bu Taka İsmail'in yaşamadığına inanmaya başladım ha. Bu nasıl iş kardeşim? Tamam tamam hadi kapat. Hadi selametle. Ya sabahtan beri sekiz kişiye sordum. Kimse tanımıyor ya bu Taka mıdır gemi midir İsmail'i. Yoksa bu Kazım bize bu herifin adını kafadan mı salladı?
Yok abicim. Taka var. Hatta taka değil. Koster, kum kosteri.
Bu ne oğlum?
Taka İsmail'in kum kosteri. Eğer bunu bulursanız Taka İsmail'i de bulursunuz dedi arkadaşım.
Arkadaş kim? Emniyetçi mi?
Hiç kusura bakma abicim, sana kaynağımı söyleyemem.
Ya oğlum geyik yapma söyle işte.
Ya sen geyik bil, karıştırma gerisini, hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ya işte bu Taka İsmail'in kosterine çalışan gemicilerden birinin adresini buldum ben. Gidip bir de ona soralım diyorum.
Vay gereksiz vay ya. Sen bütün bunların hepsini tek başına mı yaptın lan boşnak güzeli?
Sen bizden sadece börekçi mi çıkıyor sandın ha? Çerkes evladı, haydi.
Toplam otuz iki villanın oluşturduğu bu yeni projemizin en can alıcı noktası.
Cemil, seninle konuşmak istiyorum.
Arkadaşlar, izin verin lütfen.
Günaydın. Selam Aynur. Mestan'la Saltuk nerede?
Yarım saat evvel çıktılar Fırat Bey.
Tamam. Aferin. Hemen başlamışsın.
Evet. Ne kadar çabuk bitirirsem o kadar çabuk giderim buradan.
Nereye?
Buranın havası bozuldu birden.
Gönderdiğin o son mesajdan sonra sana güvenmeye karar verdim. Normal insanlar gibi. Mutlu oldun mu?
Oldum sağ ol. Ben de elimden geleni yapacağım. Yalnız birbirimize karşı dürüst olmamızı istiyorum. Aramızda hiçbir sır ve yalan olmamalı.
Elbette.
Birini öldürdün mü hiç?
Ne? Ne biçim bir soru bu?
Birini öldürdün mü Cemil? Dürüst ol bana.
Elbette hayır.
Peki ya Fırat? Onu hiç öldürtmeye çalıştın mı?
Seni küçük tilki. Demek derdin buydu. Tamam. Madem dürüst olmaya, birbirimize güvenmeye karar verdik. O zaman söyleyeyim. Evet. Onu öldürtmek için birilerini tuttum. Ama iş için falan değil. Senin yüzünden. Para pul umurunda mı sanıyorsun? Ya da herhangi bir yere yapılacak salak bir inşaat için Fırat'la kapışmak. Tek derdim sensin. Kimse benim aşık olduğum kadını elimden alamaz. Hele Fırat. Asla.
Delirmişsin sen.
Şimdi inandın mı aşkıma? Benden başka kimseyle olamazsın. Hiç kimseyle. Ne Fırat, ne bir başkası. Dünyadaki bütün erkekleri öldürmem gerekse bile buna izin vermem.
Benim gitmem lazım.
Baksana demin biraz düşündüm de gerçekten o terzi ama ile evlenmek için benden kaçmıyorsun değil mi? Yani benden derken işten demek istedim.
Yani aslında senden kaçmam için dün şirkette izlediğim o video yeterli.
Sen de izledin mi ya? Allah kahretsin.
Evet, ne yazık ki. Zavallı bir adamı boş yere suçlayarak intihara zorlamışsın. Peki sonra hiç mi pişman olmadın?
Pişman olmamak için vicdansız olmak gerek. Adam benim yüzümden az kalsın canına kıyacakmış. Ölseydi kendimi asla affetmezdim. Karısının ve kızının nasıl perişan olduklarını tahmin edebiliyorum.
Evet. Yani sonuçta sen de anneni kaybetmişsin. Kim olsa yerinde o acıyla etrafına saldırırdı. Suçluyu bulmak için.
Suçlu benim. Annem benim yüzümden öldü. Düşmanlarım yüzünden.
Peki kim bu düşmanlar? Yani ilk tanıştığımızda da seni öldürmeye çalıştılar. Bu inşaat şirketi falan yalan mı? Sen bir tür mafya falan mısın?
Hayır, asla. Dedem Efe'ymiş. Parmaksız Efe derlermiş adına. Silah aşinalığım biraz ondan, biraz da rahmetli babamdan. Hak için, adalet için kavga etmeyi onlardan öğrendim. Ama ve lakin illaki birilerinin ayağına bastım. Birilerinin düzenini bozdum. Kelle koltukta yaşadım hep. Lakin anam, canım anam benim en kıymetlimdi. Ona el uzatacaklarını hiç düşünmemiştim.
Benim başım beladan kurtulmuyor Nazlı. Kimseye hayrım dokunmaz benim. Kimseye.